Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Game Awards gecesini birlikte değerlendireceğiz. Uzun ve bol sürprizli bir geceyi geride bıraktık. Ve gecenin en çok konuşulan işlerinden biri tartışmasız Clair Obscur oldu. Törende tüm ödülleri silip süpürdü desek yeri. Ama bu büyük başarı beraberinde bazı tartışmaları da getirdi. Şimdi gelin Game Awards sonrasında en çok konuşulan başlıklara birlikte bakalım.
İlk olarak Best Game Direction ile başlayalım. Clair Obscur bu ödülü kazandı ama tartışmalar burada başladı. Çünkü bu kategoride sadece estetik değil, oynanış tasarımı, oyuncu deneyimi ve oyunun nasıl yönetildiği de önemli. Bazı oyuncular soruyor, sanat ve atmosfer müthiş ama Direction tarafında en güçlü oyun bu muydu? Çünkü güçlü rakiplerinden biri Split Fiction'dı. Oynanış ve hikaye bağlantısında çok daha cesur kararlar alıyordu. Clair Obscur ise daha kontrollü ve daha tutarlı bir vizyon sundu. Tartışma da tam olarak burada başladı. Risk mi yoksa tutarlılık mı ödüllendirilmeli?
Bu tartışmanın hemen ardında indie kategorisi konusu gündeme geldi. Clair Obscur indie ödüllerinde de başarılı oldu ve bazı oyuncular için bu tuhaf bir durum oldu. Çünkü prodüksiyon seviyesi bazılarına göre indie hissi vermiyordu. Ama sorun aslında kategoride. Günümüzde indie oyunlar arasında ciddi bir ölçek farkı var. Bir yanda birkaç kişilik ekipler, diğer yanda AA seviyesine yaklaşan büyük bağımsız projeler. Bu fark küçük geliştiricilerin hevesini kırabiliyor. Bu yüzden birçok kişi artık diyor ki indie ile AAA arasında bir AA kategorisi açılmalı. Böylece hem büyük bağımsız projeler hak ettiği değeri alır hem de küçük ekipler görünmez olmaz.
Tartışmaların bir diğer yönü Best Performance kategorisinde ortaya çıktı. Clair Obscur'den 3 aday vardı ama Kingdom Come Deliverance 2'den Henry'yi canlandıran Tom McKay aday gösterilmedi. Amerika basın genelde Hollywoodvari performansları seviyor ve Tom McKay'in doğal, içe dönük performansı bu yüzden gözden kaçmış olabilir. Jennifer English gerçekten çok güçlü bir performans sergiledi. Büyük ihtimalle ödülü yine kazanırdı. Ama adayların yarısının aynı oyundan olması listeyi biraz tuhaf gösteriyor. En azından Tom McKay'e adaylık verilseydi yaptığı işin değer gördüğünü göstermek açısından anlamlı olurdu.
Son olarak Best RPG tartışmasına bakalım. RPG derinliği açısından bakarsak Kingdom Come Deliverance Clair Obscur'dan daha güçlü. Çünkü Kingdom Come simülasyon ağırlıklı, questler dallı, çözüm yolları çeşitli, yetenekler kullanıldıkça gelişiyor, içki, yorgunluk, kıyafet ve koku ve NPC tepkilerini etkiliyor. NPC'ler kendi günlük yaşam döngüsüne sahip ve dünya sen yokken bile yaşamaya devam ediyor. Clair Obscur ise daha sinematik ve JRPG tarzı bir yapı sunuyor. Anlatı çizgisel ve şiirsel, karakter gelişimi sistematik ama sınırlı. Yani iki oyun tamamen farklı RPG deneyimi sunuyor. Tartışma da şurada başlıyor. RPG ödülü özgürlüğe mi gitmeli yoksa güçlü anlatıya mı?
Özetle Clair Obscur hem ödülleri hem de tartışmalarıyla geceye damga vurdu. Best Game Direction, Indie kategorisi, performans adayları ve RPG derinliği. Hepsi farklı açılardan konuşuluyor. Ödüller teknik olarak hak edilmiş olabilir ama topluluk tartışmaları bir süre daha devam edecek gibi görünüyor.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Ödüller doğru yerlere mi gitti yoksa kategoriler ve aday seçimleri yeniden mi tasarlanmalı? Yorumlarda tartışalım.